Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, mister Beast'e yeniden yeni yıl konsepti yapmaya geldik.
Evet arkadaşlar, yeni yıl ağacımızı kuracağız ve süsleyeceğiz. O nedenle eksik malzemelerimizi almaya geldik. Almira çok heyecanlı. Hadi o zaman içeri girip alışveriş yapalım. Sepet alalım mı Almira? Sen, sen sürmek ister misin?
Evet.
Arkadaşlar Almira çıldırdı. Hemen her yere bakmaya çalışıyor. Ben şunlara bakayım. Arkadaşlar siz de yılbaşı gelince heyecanlanıyor musunuz? Biz çok heyecanlanıyoruz genelde. Bizim kapı süsümüz vardı sanki, onu takarız değil mi?
Kapı sesimiz vardı, evet.
Güzelmiş bu da arkadaşlar.
Bu da güzelmiş bu arada, çok beğendim.
Bakın şöylesi de var.
Anne.
Hatta şu da varmış. Bence bu çok güzel.
Sonuncusu güzel. Evet bu.
Ay, ben ne buldum anne?
Aa, Almira şuna bir bak.
Bakayım.
İnanmıyorum.
Alalım bunu.
Işıklı.
Işıklı mı?
Arkadaşlar tut Almira.
Noel babam.
Şunu ben tutabilirim, ver bana.
Gel Noel babam, gel Noel babam, gel Noel babam.
Bak bakayım bana.
Ay burada küçüğü de var. Bundan mı alsak?
Alalım mı?
Bakayım. Evet ya. Ben de ben bunu
Bunda ışık var mı?
Anne bak ben ne buldum.
daha çok sevdim arkadaşlar bunu.
Ağacın önüne koyarız. Bundan alalım mı? Bence alalım. Almira?
Alalım. Bak anne ben ne buldum.
Çok güzel. Bunu koyalım.
On numara.
Ama istemiyorum zaten bu kalemi.
Bence burada devam edebiliriz biraz daha.
Sonra böyle dönelim.
Hmm, bu da değişik. Bunu da mı yanına koyuyorsun? Bilemedim. Ağaçlara bakalım.
Ay çok güzel. Şuna bak.
Bu kaç santim acaba?
Yazıyor mu?
Ee,
Ben biraz üstüne.
bunun boyu yazmıyor.
Küçük ama. Bizdekinden de küçük sanki.
Olabilir. Toplara bakayım ben o ara arkadaşlar. Aa bak bu da güzelmiş.
Anne. Kum boyamalar yoktu.
Elli. Şu var.
Anne kum boyamalar, kum boyama yok.
İçinde yıldızı da var.
Kum var. Kum boyama yerine.
Arkadaşlar şunlar kampanyada hatta.
Kum boyama almak istemiştim arkadaşlar.
İhtiyacı olanlar bakabilir. Bizde sanki toplarımız vardı gibi.
Vardı evet.
Ay ağacımı baştan yapsam bu sene herhalde komple farklı renk yapardım.
Evet.
Ama bizde ağırlıklı olarak şu renkler var arkadaşlar.
Hayatım, yılbaşı şey yıldızı alalım yukarıya.
Işıklı alacağım ben yıldız.
Aa, şuna bakın. Ya bizim bizim ağacımızı e, koyacağımız tarafta priz olmayabilir.
Bak bu ışıklı.
O nedenle biz prizsiz ışık bakalım. Bu taraftan devam edelim mi?
Pilli mi bakalım?
Anne bunu alabilir miyim?
Bu nedir?
Sadece bunu. Bak.
Bunlar da ışıklı.
Yılbaşı ağacı.
Hayatım ışıklı yıldızlar en altta bak. Işıklı yıldız en altta.
Arkadaşlar Almira bak bakayım, güzel mi? Ben çok beğendim.
Bak bakayım.
<laughs> Bir dur bakayım, bak şöyle. Aa, bunu da koyalım yanına, bakın bakın. Yeni yıl gelince biz.
Cheesecake.
<laughs>
Bunu alacak mısın? Almayacak.
Bilemedim. Sizce güzel mi?
Sizce güzel bence. Anne, bir bakar mısın?
Fena değil bence.
Bu nasıl?
Güzelmiş ama okula götüremezsin aşkım onu.
Evde kullanırız sen bunu.
Şu toplar da fena değil sanki.
Bence de fena değil.
Aa, Almira bu ne? Arkadaşlar bant mı bu? Yoksa şey mi? Ee, kurdele bu, yılbaşı kurdelesi.
Neymiş? Yılbaşı kurdelesi çok güzel.
Aa, Almira. Kristal küre.
Umarım bekle anne.
Almira. Çok güzelmiş. Jingle bell, jingle bell. Arkadaşlar çok güzelmiş gerçekten. Bu arada hediye almak isterseniz de e, yılbaşında bence buraya uğrayabilirsiniz. Çok güzel seçenekler var.
Ben şu lambaları çok beğendim bak. Bunlar.
Bunlar prizli mi? Aa, pilli.
Baksana bunların hepsi pilli. Bunların hepsi pilli bak.
Ben de şu yıldızlıyı beğendim. <laughs> O ne kızım?
Şunları seviyorum. Şunlar çok güzel oluyor. Şöyle.
Aa, Almira L E D'e bakar mısın? Onu alalım mı?
Bu ne?
Şu ne?
Ha? Ağaca takıyorsun onları.
Gerçekten mi Almira? Pille çalışıyor bunlar. Bence güzel.
Hı hı.
Şunlardan bir tane alabilirim hayatım. Şunlar da öyle.
Temu'dan da baktım.
Bu ne Almira getirdi?
Yetişirse Temu'dan alacağım.
Almira'cığım bunu nereden aldın?
Hayatımda ilk defa gördüm.
Bunun küçüğü var bende evde. Arkadaşlar bunlar da kapı süsleri Almira.
Ama buna bayıldım, bir şey diyeceğim.
Yılbaşı süsü deyince de ben.
Bu şeye benzettim ben biraz. Ee, har yeni doğum yapınca kapılarını asıyorlar ya.
Pamuk şeker yesim geldi. Ay, bir dakika, bunu nasıl asmışlar?
İyi ki.
Nereden geçirmişler? Böyle olabilir.
Evet, çok güzelmiş ama.
Burada da var.
Arkadaşlar her yer yılbaşı.
Aa, kokinalar. Aşkım bu da çok güzelmiş.
Mum var mı? Yok, şey süs asmak için.
Şek, şeker, evet.
Hı hı.
Baston şeker bunlar.
Evet.
Wow. Ay ona bak. Almira.
Almira kayboldu arkadaşlar.
Arkadaşlar inanamıyorum.
Buraları görünce herhalde. Bakar mısınız?
Çok güzel.
Bir şey diyeceğim hayatım.
Ben şapkamı çıkarırım arkadaşlar bunun karşısında. Çünkü neden çıkarmıyorum? Almira'yı bulmaya gidiyorum. Almira! Gel. Arkadaşlar Almira oradan geliyor. Ha, buraya döndü.
Ahtapot buldum.
Almira ben neredeyim bir bak.
Ahtapot buldum bakın. Bu mutlu şimdi. Sinirli.
Almira kafamdakini gördün mü?
İçinden geçemem.
Bak burada neler var.
Oy ben bunu çok beğendim.
Çok güzeller. Aa, ben şunu da beğendim.
Güzelmiş.
Taç alalım mı kendimize bugün?
Olur, taç alalım. Tamam o zaman ben de taçıma bakayım.
Sen hangisini beğendin?
Ben şunu beğendim.
Arkadaşlar ben bunu da beğendim.
Ben bunu beğendim.
Sizce bu nasıl?
Ben bunu beğendim.
Bu ses çıkarıyor.
Evet.
Arkadaşlar ben bunu beğendim.
Ama o taç değil ki aşkım. Almira şuna bak.
Olsun.
Ben de onu sevdim.
Kulaklık.
Ben bunu sevdim.
Şunu çok sevdim.
Şu saç.
Bak şunu.
Bunu.
Bir dakika Almira'cığım, bunu bir takar mısın?
Ben şunu sevdim.
Almira her şeyi birden hepsini sevdim diyor şu an.
Every Christmas Christmas season. Anne ben şeyi beğendim. Bir gösterebilir miyim şunu?
Göster aşkım.
Şunu beğendim.
Şapka mı?
Herkes bugün bir şey.
Gel bakalım.
Uy.
Gel.
Durun bir saniye. Oh, bu Christmas Christmas season.
<laughs> Almira dur, ben de şunu alayım.
Dur bakayım.
Every Christmas Christmas season. Every season.
Ay bir sabit dur da bir fotoğraf çekeyim.
Bunu alalım mı?
Dakika tek öyle olmaz.
Gözüme girdi.
Ah bakayım.
O şapkanın üstüne bak.
Parlıyor şapkası.
Arkadaşlar bu ne?
Şapka mı var bende?
Evet, inanılmaz parlıyor.
Aa. Bakın renk değiştiriyor.
Bakın yeşil oldu şimdi, kırmızı oldu.
Bak anne, renk değiştiren.
Yeni yıl gelince ben.
Anne bunlardan bir tane alalım mı? Anne boynumuza takarız.
Olur, alalım. Hangisini beğendin?
Şey beğendim ben. Oğlumun da oynayabileceği bir şey, ben şunu beğendim.
Bu neymiş?
Bu iki. Ben bunu beğendim işte. Anne bunu ha, bunu.
Bakayım hangisi?
Kırmızı jingle bell.
Olabilir, alabilirsin. Ben de yeşil alayım.
Teşekkürler. Tamam.
Bana da yeşil alır mısın?
Hı?
Ya da ben bunu mu alsam arkadaşlar?
Ben bu şapkayı alayım mı?
Arabayı doldurdular arkadaşlar.
Anne ben bu şapkayı alayım mı?
Bilemedim ya. Benim çok hoşuma gitmedi.
Benim de çok hoşuma gitmedi.
Arkadaşlar bunu mu alsam?
Bence de almayayım.
Beğenmedim.
Bunu mu?
Ben ikisini de beğenmedim.
Aa, bu ikisi aynıymış zaten.
Ben kesin de beğendim. <laughs> Bu kar gibi.
Evet, ağaç şeklinde o.
Çok güzel.
Peki düz yeşil nasıl?
Düz yeşil güzel.
Düz kırmızı nasıl?
Beyazlar var. Düz renk daha iyi.
Ben düz kırmızı aldım ama.
Almira kırmızı mı almış?
Evet. Burada.
Ben kırmızı aldım.
O zaman ben de kırmızı alacağım arkadaşlar.
Anne iki tane kırmızı yakışmasın ki.
Arkadaşlar kafamdakiyle gezmeyi düşünüyorum.
Bak.
Yakıştı mı sizce? Bunu almalı mıyım?
Bakalım.
O bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Ben burayı onu tam gezemedim ki.
Oraları hiç gezmedik arkadaşlar.
Almira şu taçlara bakmadık ya hiç.
Baktık, ben bir oralara bakıp geliyorum. Önden ya.
Ay şunu Leo'muza takabilir miyiz acaba? Bu kedi şeyi mi?
Hmm, değil ya.
Kravat diyor, yok.
Çok bol.
Erkek çocuk kravatı herhalde.
Aha.
Ay Leo'ya da çok yakışırdı. Leo kedimiz arkadaşlar.
Onların kıyafetleri de oluyor. Şeyde bakabiliriz burada.
Arkadaşlar burada çoraplar da var bu arada. Aa şömine için çoraplar var. Bizim şömine vardı değil mi?
Bizim şömineye bir şey almamız lazım. Ben şu gözlüğü istiyorum.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Olur mu?
Hayatım.
Hı. Çok güzel bir gözlük.
Hayatım şunu en son ağaca takıyorlar biliyor musun? Böyle kurdele şeklinde. Ne diyorsun? Nasıl?
Çok güzel, çok şık.
Sence hangi rengi güzel?
But.
Ortadaki sanki güzel gibi ya.
Ben onu değil de şunu daha çok beğendim.
Arkadaşlar but.
Kırmızıya mı?
Evet.
Anne.
O da olur. Ama ortadaki büyükmüş.
Anne but. Bakın arkadaşlar.
Oo. Bir dakika.
Buta bakın.
Takmak ister misin? Bir takar mısın?
Çok güzelmiş.
Ben de göreyim karşıdan.
Burada bak, sen de burada bak.
Almiş.
Tamam. Bir dakika, Almira'nın muhteşem dönüşü.
Wow.
Mükemmel.
Arkadaşlar kimler tavuk seviyor?
Wow.
Ay çok ses çıkarıyor.
Çok ses çıkartıyor. Beni çok rahatsız etti.
Çok rahatsız edici. Ay gözlüğümü verir misin bana? Ya ben bu tacı çok beğendim. Alacağım galiba. Aa aşkım, o tacın yeşillisi de var.
Hmm. Önlüğe bakın, nasıl başlı önlük.
Sizce hangisi? Yeşilli mi bu mu?
Yeşil daha belli oluyor. Diğeri tam belli olmuyor gibi.
Aa bilemedim. Sence?
Oy.
Ne diyorsun? Başka var mı yılbaşı reyonu?
Gözlüğe ben tutuldum şu an.
Aa, bakın.
Gerçekten gözlük çok iyi.
Bakın çantama.
Aa ne kadar güzel.
Bak. E, şu üç tanesi çok iyi üzerinde.
Tarzından da var.
Böyle evet.
Kombinim güzel mi? Almira seni de bir kombinlemek istiyorum.
Allah.
Aa bu ne?
Ben çanta buldum.
Arkadaşlar ya biz süs alacaktık. Konu nerelere geldi? Şey ay, ağacın tepesine yıldız. <laughs> Yıldız alalım.
Şu an seni ciddiye alamıyorum böyle görünce. <laughs>
Aşkım ahşap ışıklı ev biliyor musunuz? Arkadaşlar şu an yanmıyor, muhtemelen pilini çekince yanacak. Şu an çekmek istemiyorum bozulmasın ama çok hoşuma gitti.
Evet ışıklı bu. Çok güzel asıyorsun
Var mı?
Evet bak Almira, ağaca asıyorsun.
ağaca.
Pilini çekmeyelim aşkım.
Ağaca asıyoruz ışıklı.
Evet. Aa, çok güzel. Almira bunun pilini çektin ve satın alıyoruz artık. Sepete atalım.
Hayır, ben bunu kapatırım.
Açmalı kapamalı değil mi? Tamam kapatabilirsin.
Wow, bu ne?
Hani kapanmazdı?
Evet.
Wow, bu olmalı bence ağaçta. Getir bakayım.
Ay çok güzel.
Bence de çok
Happy
Bence ağaçta bu
güzelmiş.
birthday.
olmalı.
Bunu da alalım mı?
Alalım.
Ama ben şu kırmızıya daha çok yükseldim.
Onu da al.
Ay bu da çok güzel.
Bakayım o ne?
Bunu alalım, ağaç süsü.
Onu da alalım.
Arkadaşlar ben yeni yıl geldiği için galiba çok heyecanlıyım. Beni ciddiye alabiliyor musun?
Bakayım alabiliyor muymuşum? Alamıyorum galiba.
Almira.
Efendim?
Ha?
Bak bu ne biliyor musun?
Kalemlik o biliyorum.
Kalem kutu. Kalem kutu değil, kalem açacağı. Çok güzel bir açacağı.
Evet şöyle çeviriyorsun.
Evet, çok güzel.
Bakın şöyle arkadaşlar. Böyle. Çöp bir arada birikiyor. Koyalım bunu.
Güzelmiş.
Almira bence önce yılbaşı alışverişi yapalım. Sonra okul malzemeleri bakarız.
Ben bence de yılbaşı.
Devam o zaman. Bunu nereden aldın? Koyalım.
Aa, ağaçlar orada. Çok ufaklar.
Evet ama onlar masaüstü ofis için ağaç gibi.
Minnacık.
Allah bana yılbaşı eşyaları. Anne bak yılbaşı eşyaları.
Burada da dekorlar var arkadaşlar. Ay, Noel Baba bakar mısınız?
Kaç geyiği var?
Arkadaşlar bu da ışıklı.
Dört. Sekiz.
sekiz tane geyiği var arkadaşlar Noel Baba'nın.
Ne yapalım sen sekiz geyikle ne yapıyorsun?
Almira sticker da var. Ay şu ayıya bakın arkadaşlar.
Onu ben getirdim.
Ay çok severim ben
Ben buna bayılırım.
Aa, en sevdiğim.
bunları.
Kurşun asker değil miydi bunlar?
Evet şuna bakın.
Alalım mı?
Aa, en sevdiğim bu işte.
Ben de çok seviyorum kurşun asker.
Şuna bakın. <laughs> Şuna bakın.
Bunun her şeyine kabulüm. Aa, favorim bu ya. Çalışma masama mı alsam acaba?
Alabilirsin, ben de kullanırım.
Çalışma masamı alabilirim.
Sen almaz. Sen bak al, ben kullanırım bunu.
Almira hangi tacı almayı istiyorsun?
Ben şeyi almak istiyorum.
Hı. Bak şurada zilli de var ve şurada bak Noel Baba'lı da var.
Ben onu değil. Ben bunu almak istiyorum.
Bakın arkadaşlar. Tamam o şurada, alabilirsin onu.
Bunu almak istiyorum ben. Çok beğendim.
Tak bakayım kafana.
Burayı doldurdum.
Ay bu da var. Şunu tak bakayım gözüne. Hmm. Başka var mı yılbaşı süsleri?
Rahatsız etti.
Şuna bak.
Buna.
Sen aldın mı bundan?
Arkadaşlar eskiden
Hı.
bizde bunlardan vardı.
Hadi bakalım.
Leo, Leo, Leo'yu böyle ben tutup böyle koşuyordum. Leo da bunları yakalamaya çalışıyordu. Işıklı falan diye çok
Almış düştü.
Arkadaşlar yılbaşı reyonu bu kadar. Şimdi kırtasiye reyonuna gidelim biz. Almira şöyle yapalım mı arkadaşlara?
Tavsiye oğlum. Ben bunu kafamda gezdirmek istiyorum. Çok güzel.
Ben de bunu satın almak istiyorum ayrıca dış ses.
Ben de bunu satın almak istiyorum.
Arkadaşlara güle güle yapalım.
Arkadaşlar biz biraz kendimizi burada kaybettik. Almiracığım.
Bir de bunu.
Hadi hoşça kal yapalım arkadaşlara.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.
Abone olun, like atmayı unutmayın.
Unutmayın.